Adam intihar etmeden önce annesinin aramasını açmadığı için ölüm onu doğrudan 18 katlı bir cehenneme itti. Fakat ceza almak yerine bir bebek olarak yeniden doğdu. Önceki hayatındaki anılarını kullanarak bu yeni hayatın tadını çıkaracağını düşünüyordu. Ama gerçek ona sert bir tokat gibi çarptı. Annesini gözlerinin önünde kontrolden çıkmış halde görünce Mike bir şeylerin ters gittiğini hissetti. Ve gerçekten de eve varır varmaz annesi onu acımasızca koltuğa fırlattı ve kocasına bağırarak "Ona yemek ver" dedi. Neyse ki babası oldukça iyi birine benziyordu. Ancak tam o sırada babasının gözü yemeğe takıldı. Yemek 6 ay önce son kullanma tarihini geçmişti. Anne bunu hafife aldı ve "Önemli değil, son kullanma tarihi geçmiş yemek kimseyi öldürmez" dedi. Baba bir an düşündü ve annesinin haklı olabileceğini düşündü. Sonuçta çocuk tadı bile ayırt edemezdi. Tam o sırada kapıya polis geldi. Baba aceleyle çocuğun ağzını sildi. Anne ise evdeki duman kokusunu bastırmak için oda spreyi sıktı. Polis memurları çocuk istismarı ihbarı aldıklarını ve bir çocuk koruma uzmanı çağırdıklarını söylediler. Anne öfkeyle her şeyi reddetti. Ama polis çocuğun daha önce hastaneye götürüldüğünü, doktorun bedeninde darp izleri bulduğunu ve bu yüzden rapor tutulduğunu açıkladı. Polis hiçbir şey söylemeden içeri girdi. O anda ikisinin de yüzü bembeyaz kesildi. Çünkü uzman çocuğun üzerini açıp muayeneye hazırlanıyordu. Baba öfkeyle "Gerçekten bizim çocuğumuzu dövdüğümüzü mü sanıyorsunuz?" dedi. Sonra bir kartvizit çıkarıp polise uzattı. Meğerse baba bir çocuk refah ajansında çalışıyormuş. Polisin gözü duvarda asılı eski bir aile fotoğrafına takıldı. Kesinlikle sorunlu bir aileye ait gibi görünmüyordu. Uzman da çocuğun üzerinde net bir darp izi bulamadı. Polis bunun büyük bir yanlış anlaşılma olduğuna inandı. Özür diledi ve gitmek üzereydi. Tam o anda Mike yüksek sesle ağlayarak yardım için bağırdı.